Selam arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün de böyle bir şey paylaşmak istedim. Bunlar geçmişimiz ve geleceğimiz karışık olan paha biçilmez değerli paralarımız. Yani kısacası kendimce topladığım koleksiyon param. Onu size tanıtmak istiyorum. Dedim ya, bütün videolarımda söylüyorum. Ben tarihi çok seviyorum. Tarihle uğraşmasını çok seviyorum. Bunlar benim zamanımdan şimdiye kadar olan koleksiyonum. Belki bundan sonra da bizden sonraki nesillere tarih olarak kalacak belki de. Benim düşüncem o. Şu anda koleksiyonumu 1-2 biriktirmeye başladım. Bayağıdır da biriktiriyorum. Onu size tanıtmak istedim. Size göstermek istedim. Paylaşmak istedim. Bakın eskiyle yeni yan yana. Bakın arkadaşlar, jeton eski zamanlarımızın, şimdi belki çoğu şimdiki nesil jetonun ne olduğunu bilmiyor. Ama bizim geçmişimiz ve çok önemliydi bizim için jeton. Yani evet, çok önemliydi. Bilmiyorum, bana öyleydi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. <sighs> 25 kuruşlar, 1 liralar, 5 liralar. Bizim için iyi paraydı. Evet. Şimdi tek tek gösterirsem zaman yetmeyecek. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Çok değerliydi arkadaşlar o zaman paralar. Gerçekten değerliydi. Yani nasıl anlatsam. Örneğin şu para bizim bir günlük harçlığımızdı ve o harçlığı aldığımız zaman 50 kuruşu dünyalar bizim oluyordu. Evet. Bizim için çok değerli ve kıymetliydi. Şöyle çok eski bir tane daha şöyle param var. Şöyle delik paralarda annelerimiz görmüş. Bu annemden bana kalan küçücük bir hatıra. Ona da bir yerden gelmiş. Saklamış. Bana verdi. Bilmiyorum ne kadar, ne zamanın bilmiyorum ama nerenin. Danimarka. Bilmiyorum. Sadece koleksiyonun bir parçası. Şöyle. En değerli parçam bu.
Şöyle öbür yüzünü görelim. Şöyle mermerden bir mührümüz var. Babama dedemden kalma, dedemden babama kalma pardon. Babamdan da bana kaldı. Şöyle göstereyim. Artık eski mühür mü desem, tabii ne olduğunu bilmiyorum ama yani epey eski olduğunu biliyorum. Dedemden kaldığına göre baya bir eski. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çok değerliydi. Gerçekten bizler için o kadar değerliydi ki bu paralar.
Evet arkadaşlar, bugün içimden geldi. Para koleksiyonumu sizle paylaşmak istedim. Biraz geçmişe gidelim diye. Gerçekten de geçmişe gittim şu anda. Çoktandır hiç bakmamıştım. Bugün sizinle paylaşıp ben de görmek istedim. Çok geçmişe gittim arkadaşlar. Güzeldi. Siz de böyle görün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve dostça kalın arkadaşlar.